Gel buraya baba. Geç başa.
Kaleci topu sağa sola. Ortada kimse dur.
Hazır mıyız? Ne yapacağımızı gösteriyorum. Bravo çocuklar. Aferin.
Ortayı hemen boşalt.
Pas. Pas. Direkt ayağa. Görmeden atmıyoruz beyler.
Bravo. Gelme.
Görmeden atmıyorsun.
Abi gelmeyin, bana gelmeyin.
Arda geri getir.
Çağrı abi sana geri getirir.
Yaklaşık 2 yıl önce bir hastalığa yakalandım. Bu hastalık sürecinde gerek hocalarım olsun gerek ailem olsun çok yanımda durdular. Hocalarıma da aileme de bu konu yüzünden çok teşekkür ederim. Eğer şu an sağlığımdaysam çok emekleri var. Tabii futbol aşkını unutmamak lazım. Futbol hani hayatımda artık bir yer edindi. İstediğim meslek de futbolculuk. En büyük hayallerimden biri futbolcu olmak. İnsanların zaten belli hayalleri vardır. Ben 3 hayalim vardı. Sağlığıma kavuşmak. Onu başardım. Sırada son 2 hayalim kaldı. Bir futbolcu olmak, iki Galatasaray forması giymek. İkisi için de çok çaba göstereceğim. Bakalım hayırlısı neyse. Yaklaşık Galatasaray'da 3 yıldır. Öncesinden de 7 yaşından beridir futbolculuk yaptım. Özdiyar Gençlik'te oynadım. Şu anda Diyarbakır Galatasaray Kulübü'nde oynuyorum. Hastalık sürecinde zaten ameliyattan sonrasına kadar da hiçbir bilgim yoktu. Ameliyat oldum. Sonrasında bir İstanbul seçmeleri vardı. Gittim, şansımı denedim. Aslında kolum ameliyatlıydı. Olmasaydı belki biraz daha şansım iyi giderdi. Kolum ameliyatlıydı. Onun korkusu vardı biraz.
Kolum ameliyatlı olduğu için pek ikili mücadelelere falan giremiyordum. Geldikten sonra zaten daha ailemle belli konuları konuşmadan futbol üzerinden tedavimin başlayacağını öğrendim. Tedavim başladı. Tabii moral en başta insan böyle bir hastalık olduğu için üzülüyor ama bırakmamam gerektiğini, çünkü hani beni sevenlerin ve sevdiğim ve hayallerimin olduğunu biliyordum. Bunun için bırakmadım. Çok çaba sarf ettim. Şu anda çok şükür sağlığımdayım. Galatasaraylı yetkililere sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinden topçu çıkmaz gözüyle bakmasınlar. Çok yetenekli kardeşlerim var. Yetenekliyim yani, çok güzel kardeşlerimiz burada top koşturuyor. Hepsi bir hayal peşinde gidiyor. Biraz daha kendilerince buraya yönelmelerini isterim. Tabii benim de en büyük hayalim Galatasaray'da oynamak. Bu da bir çağrım olur kendilerine. Bu kadar kardeşimiz var burada. Onların hayallerini gerçekleştirmek için diğer yetkililerin biraz ön plana çıkması gerekiyor artık. Yoksa biz sadece burada kendi çapımızda top oynamak istemiyoruz. Hepimizin belli hayalleri var.
8-9 yılımız oldu Diyarbakır'da Galatasaray Futbol Okulu'nu çalıştırıyoruz. Toplam işte yaz kış değişiyor mesela. Yaz döneminde 150'ye yakın öğrencilerimiz oldu. Kışın ister istemez okul açıldığı zaman biraz öğrencilerimiz düşüyor. Allah'a şükür yani çocuklara vermiş olduğumuz hizmetten dolayı yani o şekilde ilerliyoruz. Bizim Galatasaray'ın futbol akademi öğrencilerini yetiştiriyoruz. Yılda 3-4 sefer futbol akademi kamplarımız oluyor şehir dışlarında. Burada ki öğrencilerimiz oraya katıldığı zaman futbol akademisine seçiliyor ki bizden Abdülsamet Şimşek bile bizim buradan seçilip şimdi Galatasaray U16 takımında ligde oynuyor. Yani buradaki çocuklarımız da onların bir altyapısı işte oraya gitmek için mücadele ediyorlar. Çağrı arkadaşımız 2-3 yıl önce bize kayıt oldu. İşte bir yılı geçti. Bir yıl sonra bir kolunda bir kitle çıkmıştı. Sonradan kanser teşhisi koyuldu. İşte kemoterapi falan alacaklardı. O süreçte biz ne yapabiliriz diye kendi akademi arkadaşlarımızla konuştuk. Onu spordan soğutmadık. Hem Adana'da kendisi kemoterapi almaya giderken buradaki süreçte biz onu burada spora teşvik ettik. Yani o 2 yıl boyunca biz onunla beraber inanın burada her şeyini yaptık onunla. Spor yaptık, hatta kampa bile götürdük. Sırf o hastalığı unutsun. Rabbimize şükürler olsun ki atlattı. Yani bu sporun ona faydası, en büyük faydası bu oldu. Kesinlikle yani yapmış olduğu spor aşkı, futbol aşkı o hastalığının önüne. Diyorum ya size, biz Çağrı'ya diyorduk ki evde dinlen. O bir bakıyordu ki burada. Annesi diyordu ne yapalım? Yani faydası çok oldu sporun ona.
1, 2, 3,